Sizin başlıklarınız neler?
Aslında ben de bu israf kültürünü nasıl benimsediğimizi, eskiden nasıl ilerlediğimizi, özellikle endüstriyle birlikte iklime zarar verme etkisiyle birlikte israfın nasıl aslında bizim her gün yaptığımız bir şeye dönüştüğünden bahsedeceğim. Tüketim davranışlarından bahsedeceğim. Ben böyle ele alacağım.
Bu konuyu seçtiğimizde o kadar mutlu oldum ki çünkü çok uzun süredir kafamı kurcalayan şu açık büfeler var. Otellerde, restoranlarda muhakkak görenlerimiz vardır. Görmeyenler de olabilir ama tarif edelim. Böyle işte bir masanın üzerinde onlarca, belki de yüzlerce, bilmiyorum, bir sürü yemek, o açık büfeye bir para ödedikleri için alabildikleri kadar alıp yiyemedikleri kadar alıp onları da masalarda bırakıyorlar. Bu beni o kadar çok üzüyor ki Merve Hanım. Ya öncelikle bunu bir toplumsal olarak <laughs> bana bunu bir açıklayabilir misiniz? Çok mu açgözlüyüz, neyiz?
Evet, bu özellikle bahsettiğiniz otel konseptiyle başlayan, aslında Amerika üzerinden Türkiye gibi ülkelerde yaygınlaşan bir aslında pazarlama stratejisi tabii ki. Çünkü burada size şunu vaat ediyorlar: sen küçük bir ücret ödeyeceksin ama istersen buradaki her şeyi yiyebilirsin. Tabii ki bu insan da şunu düşündürüyor. Yani ben istediğim kadar tıka basa her çeşit her şeyi yiyebilirim, parasını da ödedim, İstersen masamda bırakırım gibi maalesef sizin de söylediğiniz gibi bir açgözlülük oluşuyor ve topluma baktığımızda tüketim toplumu haline getiriyor bu bizi.
Biz kadınlar daha mı duyarlıyız acaba? Ne dersiniz? Bu soruyu sorarken şu da geldi aklıma. Hani biz babaannelerimiz, anneannelerimiz bize tabağında yemek bırakma çocuğum derdi. Bir de üstüne üstlük bizim evlerde bayat ekmekten tatlılar yapılırdı. Bilmiyorum sizin evde var mıydı?
Vardı, yani yapılıyordu galiba. Ama genelde yani anlıyorum. Bizde de mesela köfteler vesaire yapılırdı.
Değil mi? Değil mi?
Evet.
O zaman kadınlar daha mı duyarlı bu konuda? Ne dersiniz?
Yani bugün baktığımızda artık bu israfı değerlendirme durumu derneklere, yeni iş kollarına sebep oldu. Artık bu tarafta. Halbuki ne kadar basitti değil mi? İşte, evet çocuğum lütfen yemeğini bitir. İşte bu kalmaz.
Evet.
Hatta şey söylerlerdi işte ne kadar pirinç kalırsa o kadar çocuğun olur, dikkat et. Bunlar gerçekten kültürel de kodlar aynı.
Ya da arkandan ağlayacak. Hep böyle arkamdan ağlayan patatesler hayal ederdim ben <laughs> küçükken.
Evet. Mesela benim dönemimde şey vardı. O zaman çok yoğun bir Afrika'da aç çocuklar vardı. Bir tane fotoğraf vardı. İşte bir fotoğrafçı açlıktan ölen bir çocuğun fotoğrafını çekiyordu. Hatta kurtarmadığı için intihar etmişti. Mesela bende de hep şey söylerlerdi. İşte Afrika'da aç çocuklar var, lütfen yer misin? Tabii bu da çok <laughs> sağlıklı bir bakış açısı olmamakla birlikte o dönem bizim için israfın ne kadar önemli olduğunu gösteriyor. Bugün günümüze geldiğinde neler değişti?
Evet.
Kalan yemeği yanına koymak değil. Lütfen buna alışalım artık.
Değil mi?
Evet, bu videoyu izlediğimde aslında benim aklımda birkaç tane soru işareti oldu. Tabii bir meslek gereğiyle de.
Hı hı.
Şimdi gerçekten ayıp olan ne Yasemin Hanım? Birkaç tane soru işareti var kafamda. Birincisi, ayıp olan acaba o kadar, yani o restoranın yenmeyecek kadar ikramlı servis yapması mı? Ayıp olan bu hanımefendinin acaba orada gerçekten o kaplara götürüp belki restoranın prosedürüne aykırı davranması mı?
Hı hı.
Gerçekten ayıp olan ne? Bence ayıp olan, ayıp olmaması gereken şu, yani biz yiyeceğimiz kadar yemekleri satın almalıyız. Aslında hanımefendinin yaptığını da belki yapmamalıyız. Ya da başka bir çözüm bulunmalı. Yani o hanımefendi bilse ki o restoran bu yiyecekleri değerlendiriyor, belki içi daha rahat olarak ilerleyecek. Ama bir yandan da çok büyük yemek israfı var. Videoyu o yüzden çok değerli buluyorum.
Hı hı.
Siz ne düşünüyorsunuz merak ediyorum.
Ama bizim kültürümüzde de, yani İslam kültüründe de hem dini hem ahlaki günah sayılır yemeği çöpe atmak. Ben büyüklerimden gerçekten böyle duydum. Yemeği çöpe atmak günah. Ama ne oldu da biz böyle bu hale geldik? Yemeği çöpe atmanın günah olduğu bir jenerasyondan bu hale gelmek sınıfsal bir problem mi gıda israfı peki?
Evet. Zaten yani gıda israfının maalesef zenginlik, zenginleşme gibi kültürel öğelerle ilişkisi var. Yani ne kadarın israf olduğu önemli değil. Ne kadarının tüketilmediği önemli değil. Nereden geldiği önemli değil. Burada maalesef bir gösterişçi toplum, tüketim toplumu haline geldik.
Gıda israfının boyutlarına bir bakalım. Ben de biraz iklim açısından anlatmaya çalışayım. Tabağımdaki yemeğin ne ilgisi var diye sorarlardı ben bu konuyu anlatmaya çalışırken. Merve Hanım, tabağımda kalan atığın gıda iklim kriziyle ne ilgisi var diye sorulurdu. Şimdi şöyle bir görüntümüz var. Onu da ben burada vereyim. Maltepe Üniversitesi'nin hazırladığı bir görüntü. Sizin başlıklarınız neler?
Aslında ben de bu israf kültürünü nasıl benimsediğimizi, eskiden nasıl ilerlediğimizi, özellikle endüstriyle birlikte iklime zarar verme etkisiyle birlikte israfın nasıl aslında bizim her gün yaptığımız bir şeye dönüştüğünden bahsedeceğim. Tüketim davranışlarından bahsedeceğim. Ben böyle ele alacağım.
Bu konuyu seçtiğimizde o kadar mutlu oldum ki çünkü çok uzun süredir kafamı kurcalayan şu açık büfeler var. Otellerde, restoranlarda muhakkak görenlerimiz vardır. Görmeyenler de olabilir ama tarif edelim. Böyle işte bir masanın üzerinde onlarca, belki de yüzlerce, bilmiyorum, bir sürü yemek, o açık büfeye bir para ödedikleri için alabildikleri kadar alıp yiyemedikleri kadar alıp onları da masalarda bırakıyorlar.
Bu beni o kadar çok üzüyor ki Merve Hanım. Ya öncelikle bunu bir toplumsal olarak <laughs> bana bunu bir açıklayabilir misiniz? Çok mu açgözlüyüz, neyiz?
Evet, bu özellikle bahsettiğiniz otel konseptiyle başlayan, aslında Amerika üzerinden Türkiye gibi ülkelerde yaygınlaşan bir aslında pazarlama stratejisi tabii ki. Çünkü burada size şunu vaat ediyorlar: sen küçük bir ücret ödeyeceksin ama istersen buradaki her şeyi yiyebilirsin. Tabii ki bu insan da şunu düşündürüyor. Yani ben istediğim kadar tıka basa her çeşit her şeyi yiyebilirim, parasını da ödedim, istersen masamda bırakırım gibi maalesef sizin de söylediğiniz gibi bir açgözlülük oluşuyor ve topluma baktığımızda tüketim toplumu haline getiriyor bu bizi.
Biz kadınlar daha mı duyarlıyız acaba? Ne dersiniz? Bu soruyu sorarken şu da geldi aklıma. Hani biz babaannelerimiz, anneannelerimiz bize